Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir kek tarifiyle geldim. Bugün kuru meyveli kek yapıyoruz arkadaşlar. Yumurtamızı kırdık. üç tane yumurtamız var arkadaşlar. Ee, kayısı, kuru üzüm ve kuru, kuru erik olarak meyvelerimiz var. bir buçuk su bardağı şekerimiz, sıvı yağımız, sütümüz, şekerli vanilyamız ve hamur kabartma tozumuz var arkadaşlar. Hemen şimdi şekerimizi ve yumurtamızı çırpmayla kekimizi yapmaya başlıyoruz. Çok güzel bir kek tarifi. Hem de sağlıklı. Annem güzelce şekerimizi, yumurtamızı köpük köpük olana kadar çırpsın arkadaşlar. Diğer malzemelerimizi ilave ederken sizlere hepsini göstereyim. Yumurtamızı, şekerimizi ve yumurtamızı, şekerimizi güzelce karıştırdık arkadaşlar.
Karıştırdık anneciğim.
Şimdi bir tane portakal kabuğu rendesini ilave ediyoruz. Kafam karıştı. Evet, şimdi kuru meyvelerimizi ilave etmiyor muyuz anne?
Etmiyoruz anneciğim, bu tarafa aldım sadece.
Şimdi sütümüzü ilave ettik.
Şekerli vanilyamızı ilave edeceğiz.
Sıvı yağımızı koyduk. Efsane bir kek arkadaşlar. Hem kokusuyla hem tadıyla çok güzel oluyor bu kek. Sizlerin de eminim favorisi olacaktır bu kek tarifi.
Bunu da karıştırayım kuzum.
Annem güzelce karıştırsın. Sizlere diğer malzemelerimizi koyarken tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, üç, üç su bardağı unumuzla birlikte kekimizin kıvamını ayarladık arkadaşlar. Şimdi kabartma tozumuzu ve kuru meyvelerimizi ilave ediyoruz. Annem güzelce karıştırsın. Daha sonra kek kalıbımızın içine ilave edeceğiz. Arkadaşlar kekimiz görüyorsunuz çok güzel oldu ve
Çok kıvamı böyle olacak anneciğim. Kekimiz çok güzel oldu maşallah.
kalıbımızı <clears throat> güzelce yağladım. Şimdi hemen ilave ediyoruz. Çayın yanına harika bir meyveli kek yapıyoruz. Kuru üzümlü, oh. Kuru meyveli kekimiz.
Hepsini dökeyim anneciğim.
Fırınımızı açtım arkadaşlar, ısınıyor güzelce. Annem bütün hamurumuzu koysun kalıbımıza, ben de sizlere göstereyim. Arkadaşlar kekimizi görüyorsunuz, çok güzel görünüyor, gayet güzel oldu, kabardıkça kabarıyor. Güzelce pişsin, sizlere göstereyim. Arkadaşlar kekimiz pişti. Şimdi fırından aldık. Burada keke seviniyor arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Biraz dinlensin, dilimleyip öyle servis haline getirelim arkadaşlar. Arkadaşlar kekimizi güzelce dinlendirdik. Bu şekilde dilimledik arkadaşlar. Servis kasemize aldık. Sizler de görüyorsunuz, pamuk gibi çok güzel bir kek oldu. Annemin eline sağlık. Sizlerin de şimdiden ellerine sağlık arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.